Merhaba, evime hoş geldiniz. Tommy verecekti bugün yanımızda.
Oh.
Tommy.
Yo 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 yo.
Ne yaptın abi işleri Vice'de?
İllegal.
İllegal. Joker, Real Joker. Ne yaptın abi? Batman falan hallettin mi o işleri?
Vay.
Ve tamamen sıradan bir insan.
Heyecanlı mısın? Yoktan yere gelen bumerang aşkı. Nasıl hissi hocam? Peki lan. <laughs>
Beyler hazır mısınız? Şşş.
Ne yaşandı az önce?
İki kat daha hızlı indik.
Ne? Abi nereye gitti? <laughs> Issıza sürmeni izlemiştim abi.
Bu kadar kolay olamaz ya.
Bunu asla alamayacağız. Can gitti. O lan ben de görüyorum.
Acı sallayacağız abi.
Abi bumerangı düşürürüm.
Lastik ve kağıt mı?
Evet. Kağıda ihtiyacım var.
Mancınık istiyor oğlum. Onu da sipariş etsene bir kere atalım oraya yok olsun. <laughs> Ulan ya. Şu herif ya o kadar hevesliydin ki bugün bunun için. Şimdi Ali Bey'in atışını görüyoruz. Bir saniye dur, buna da yapmam lazım.
Abi yok ya, o ağacı, ağacı hafif sallaman lazım.
Katmadım.
Basma.
Ağaçların arasından geçmez ya.
<laughs> Ne yapıyor? Ali orada eğim almaya çalışıyor.
Dur şu kıtırla şey diyelim abi şuraya. Hayatımda daha kötü bir atış görmedim. Tam tam şuraya bakar mısın?
İkincinin tam üstünde olması lazım.
En azından görebiliyorsun lan. Hani iki yüz elli lira verdin o bumeranga ve görebiliyorsun.
iki yüz elli T L'lik bir atış.
Görememekten iyidir abi.
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
Hayatı sikmeyeyim de ne yapayım şimdi bana onu. Oh shit. What the f... Oha lan kıtır ne yapıyor? <laughs> Ya amına koyayım oğlum parçalandı.
Gayet iyi kanka, erken çıksaydık olurdu bu iş.
Nasıl erken çıkmadık? Üçte uyandın amına kodum.
Amına koyayım. Sa ne?
Üçte uyandın amına koyayım.
Kimin fikriydi?
Hayır, tribe bak.
Sidik oldum amına koyayım.
Herkesten bir line alıyorum.
God damn.
<laughs>
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, şapkayla on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi,
on sekiz.
Ya gözlük çıktı.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Ümit Özdağ.
Harbi mi? Ümit Özdağ seni niye arıyor lan? Oğlum harbiden Ümit Kent meydanına davet etti Ümit.
<laughs> Kontaklarımız var şimdi. Oğlum şuna bak lan.
Diyorum mesela bunun.
Kim var lan kapımda? Kaçırmak istemiyorum.
Baksana şuna baksana. Son kullanma tarihi yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmi üç oğlum suyun amına.
yirmi üç.
Biz iki bin yirmi beşteyiz.
Tedaviden kalkmış bile olabilir ya.
Bunun da tarihi geçmiş. Buradaki de yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi dört. O da life.
Bu da life.
O da life.
Oğlum, oğlum
Hatta bir yudum da iç.
Ya.
Bildiğin su.
Oğlum bu dinozorlardan kalmadı mı zaten? Bu nasıl eskiyor mu?
Aa evet, bir şey değil mi? Suyun tadı.
ama akan su. Abi şimdi.
Abi.
Toprak kaçtı boğazıma, yemin ederim. Bir dakika bir bakayım şuna.
Bu arada o büyük ihtimal şişelerin son kullanma tarihi gibi götten sıkma bir...
Nasıl bir kafa çalışıyor.
Bu kafa
Kaç yaşıma geldim böyle bir uç görmedim. Sen fantazi yapmışsın burada.
Şimdi.
Ne işe yaradığını bize anlat bakayım.
Hayır hayır hayır. Bu bu sende yokken ihtiyacın olduğunu bilmezsin. Bak. Erişemediğim bir vida var.
Bu ne?
Mesela götümde.
Ya!
Buradan tutuyorsun abi. Bak ucu dönüyor sadece, gördün mü?
Ne?
Yani şu, şurada mesela gel abi erişemedim.
Tutmayınca neresi?
Bak şimdi gel gel gel.
Bana yakın tutma şimdi.
Gel abi gel. Bak mesela şuradan vida olsun. Buradan girmiyor elin, tamam mı? Buradan bunu sokuyorsun. Tık vidaya denk getiriyorsun.
İnanılmaz. Burada bir kelime yazacak ve ne yazacağını bilmeye çalışıyoruz.
Daha şeye gelemedi abi.
Çok yavaş bu ya.
Çok yavaştan.
O Po Po P L Bu
Beyler kelimemiz yavaştan oluşmaya başladı. Var mı aklına gelen? Porno. Kelimemiz çok zor. Zorluk düzeyi yüz. Çünkü böyle bir kelime yok.
Pusula.
Pusula çok yakındı. Geliyor geliyor. Yavaştan geliyor. Bak.
Pusilaki mi?
Pusilaki de değil. Hayır.
Latte, pusilatte.
Silla.
Pusilate?
Pusilat de değil. Pusilat.
Nasıl ya? Pusilator mu?
Pusilato.
Sok bakayım parayı.
Kanka para gitmiyor.
Sok. Gitmiyor, hayır. beş T L diyor oğlum. Yumruk atmak için doğdular.
Koca ayak.
Paralar.
Aha, aha, aha. Geldi. Geldi.
beş lirayı versene bana. Aa, direkt madeni beş lira.
Nasıl lan? Lan biraz inceleseydik.
Oo.
Yalan lan bu.
Oo.
Ben buradan hissettim.
Uy.
Hazırlanamadım ya.
Kaç oldu?
Oo.
Hazırlansa kaç vurdu oğlum?
İki buçuk. Vur, vur, vur. Oy. Telefonu sıyırdın az önce var. O, lan alet kastı oğlum, bir dakika.
Lan Ali.
Efendim reis.
Şuna bak.
Böyle sucuk mu olur ama? Tactical reload.
Pardon olmadı abi.
Bu örümcek hislerim harbiden devreye girdi.
Bir sarımsakla ne yapacaksın?
Tamam beyler akşama
Şunu yiyelim.
Pirinç var mı yok mu bilmiyorum.
Alalım abi yine de çok ucuz bir şey zaten.
Aldığımı hatırlıyorum.
Alalım, ne kaybedeceğiz ki?
Doğru.
Lan.
Mentor yok lan.
Bence pirinç vardır evde. Yine de alabiliriz abi.
Tek kalmış.
Herkes nerede? Bak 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 bak.
Kükremen lazım ya.
Aslan bu. Tamam bu abi.
Ya bu tatsız subliminal ben yemek zor.
Bakayım.
Ya hayır.
Poşet al.
Lan bula lan. Lan bula lan. Lan bula lan. Lan bula lan. Bak bir de bitmedi. El tutuşuyorlar.
Oo! <laughs> Çok iyi lan, mıknatıs mı? <laughs> Çok iyi.
Aa, el ele tutuşuyorlar.
Çok sıkıcı bir şey yani.
Evet.
Tek, tek mi ben? Eh, tek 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 tek. Tek mi ben? Yeah.
Nasıl? Aa, yoo, o ne?
Daha çok top aç. Bakayım sen hani
Yok. Trendyol'dan aldıkları var abi yani. Aynen öyle şeyler yaptım. Çok mantıklı ya.
Peki. Çul mudur abi?
Bak. Abi sen düşünme.
Abi bak.
Yerleşin operasyon yapacağım ama izle.
Öğretmem lazım bak. Tamam gel.
Çol, çol ne amına koyayım.
Canım bu içerisinde.